Merhaba arkadaşlar. Okulların uzaktan eğitim konusuyla ilgili sizlerle bu videoda konuşacağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız çünkü yeni gelişmeler var, onu da aktaralım. Hadi hemen videomuza geçelim. Okulların uzaktan eğitimi konusuna gelirsek şunu söyleyelim ki tabii ki hemen uzaktan eğitime geçer, 2 gün sonra uzaktan olur vesaire demiyoruz. Ama şunu diyoruz, uzun vadeli bir sıkıntı yaşanırsa bu sene uzaktan eğitime geçmese dahi maske takma zorunluluğu ve daha diğer tedbirler gelebilir. Bunu neden söylüyoruz? Uzun zamandır güncellenmeyen HES kodu uygulaması yine güncellendi. Yani uzun aradan sonra güncellendi. Tabii ki şu anda da biliyorsunuz tam olarak yeni bir varyantla çıkarken Eris varyantı tam da böyle bir varyantın çıkmasına yakın bir sürede böyle bir uygulamanın, özellikle korona döneminde en fazla kullanılan uygulamanın güncellenmesi şu anda birçok kişi tarafından tabii ki merak ediliyor. Neden güncellendi? Ve şunu da görüyoruz ki Eris varyantı şu anda yine birçok yerde yayılmaya başladığını da biliyoruz. Tamam, Eris varyantı geçen varyantlara göre daha tehlikesiz olabilir ama şu anda gerçekten ciddi bir yayılımının da olduğunu biliyoruz ve birçok kişi de zaten bunu o şekilde belirtiyor. Uzmanlar dahi bunu böyle söylüyor. Profesör doktorlar bile bunu gerçekten çok ciddi bir şekilde söylüyor yani. Tabii ki şu anda Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptığı açıklamalarda fazla bir sıkıntı olmadığını, Eris varyantının eskisi kadar sıkıntılı olmadığını söylüyor ama uzmanlar tam tersini söylüyor. Uzmanlar sıkıntılı bir kış döneminin geçirebileceğimizi de belirtiyor. Tabii ki bu okullarda ciddi bir şekilde etkiliyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden ileriki dönemlerde yeni tedbirlere de bir yandan hazır olun diyebiliriz eğer ki gerçekten sıkıntılı bir dönem yaşanırsa. Şu anlık gelişmeler bu şekilde. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.